Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün arkadaşlar e, P U B G'ye harika bir etkinlik geldi arkadaşlar. Onu sizlere göstereceğim. Etkinlikte arkadaşlar iPhone var. E, AirPods kulaklık var. E, ve günlük setler var arkadaşlar. Bir de bir tane premium almayı göstereceğim arkadaşlar. Çok basit, bunlar bilmeyenler için. İlk başta premium'u göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şurada etkinliklerde olağanüstü hazine diye bir yer var. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu e, sağ alt kısımda roket var. Ben basamıyorum aldığım için. E, o rokette premium var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz, size bir tane premium veriyor. Hatta bakın arkadaşlar, bende bir tane daha premium vardı. Yani toplam iki tane oldu. Ve bakın onda iki açtım arkadaşlar. Birincisinde bir şey çıkmadı ve ikincisinde şu kas çıktı arkadaşlar. Yani şanslı mıyım diyeyim, ne diyeyim artık. Bakın gördüğünüz gibi burada kaskı çıkardım arkadaşlar. Ee, bu bir arkadaşlar, bir tane premium. İkincisi de bakın şurada arkadaşlar, etkinliğe basıyorsunuz. Şurada önerilenler şanslı para ağacı. Bakın burada etkinlik süresi yirmi sekiz Nisan'dan ee, kaç iki Mayıs'a kadar herhalde. Aynen. E, iki Mayıs'a kadar vaktiniz var. Bu premium için de arkadaşlar. Nerede bu premium? Burada yazmıyor ne zaman kalkacağı. Yani o premium almayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, şimdi etkinliğe giriyoruz. Giremedim mi? Şanslı para ağacına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Etkinliğin üstüne tıklıyorsunuz. Videoyu kısa tutacağım. Sizi e, bekletmek istemiyorum. Bakın burada oyuna giriş yapıyorsunuz. Bir tane veriyor. Alındı yazıyor bende. E, solda. Öyle bir tane salladım. Şu ortadaki mutlu çocuk seti geldi arkadaşlar bana. Şimdi gösteririm size. E, klasik modda bir maç tamamla. E, onu da aldığımız zaman bir tane daha sallayabiliyoruz ve buradan bize silah deseni, günlük setler, AirPods kulaklık, iPhone on bir bile verebilir arkadaşlar. sekiz tane salladığınız zaman, ben şu an bir tane salladım bakın. Ee, yine sol üstte tamamlanmadı yazıyor klasik kuponun yanında. Ee, arkadaşlar orada ben bir tane salladım. sekiz tane salladığınız zaman klasik kupon veriyor size. Ee, bakın arkadaşlar bu ödüllerim, durun buna ödüllerime basayım. Bakın mutlu çocuk seti bir günlük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapacağınız şey sadece bu soldaki görevleri yapmak. Sol alttaki. Ve sallayıp e, artık iPhone mu set mi günlük ama yani AirPods bile kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Burada hemen çıkıyorum. Ben almadım daha, bakın. Gördüğünüz gibi şanslı para ağacı ödülü. Mutlu çocuk seti bir günlük alıyorum. Artık bir günlük giyiniriz arkadaşlar. Bir sürü set var ama hani bu sette kötü değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani neyse bunu kullanalım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Hani kısa tutmak istedim hemen. Ee, dediğim gibi premium'a açtım ve o kas çıktı şansıma ikincisinde.
Ee, böyle videoların gelmesi için e, abone olup e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. E, bin abone olmaya çok az kaldı arkadaşlar. Yani sizden ricam abone ol e, tuşuna sadece basmanız arkadaşlar. Bu kadar, yani paralı değil, bir şey değil. Sadece basın arkadaşlar. Bildirimleri açmanıza da gerek yok. Ama açarsanız da mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Böyle videolar daha çok gelecek. Hoşça kalın arkadaşlar.